Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu G T A altıda kadın karakter doğru bir karar mıydı? Elbette Rockstar'dan daha iyi biliyor olamayız arkadaşlar. Fakat biz kendi içimizde bunu teoriler üreterek ya da bir şeyler düşünerek, bir beyin fırtınası yaparak konuşmaya çalışacağız. Videodan önce söyleyeyim arkadaşlar, bu cinsiyetçi bir video olmayacak. Biz sadece G T A evrenine uygun olup olmadığını konuşmaya çalışacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. G T A altının çıkış fragmanı yayınlandığında aslına bakarsanız daha önceden bildiğimiz iki ana karakterimizin olacağı da resmileşmiş oldu. Bunlardan bir tanesi Lucia isimli kadın karakter. Bu kadın karaktere baktığımızda Latin Amerika uyruklu bir kadın olduğunu düşünüyoruz. Bizim konumuz ise kadın ana karakter G T A serisi için doğru bir karar mıydı? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kadın ana karakter bize G T A hissini verebilecek mi? Bu önemli bir konu. G T A hissi dediğim ise şu arkadaşlar. Tommy Vercetti'yi hatırlayın veya C J'yi hatırlayın. Bu karakterler bizlere Amerikan rüyasını yaşayacaklarının hissini veriyorlardı. Amerikan rüyasından kastım da ne? Bütün G T A'lar aslına bakarsanız Amerikan rüyasının yaşanmasına odaklanmıştır. Siz bir oyuncu olarak karakteri yönetirsiniz ve onu zenginliğe veya üne kavuşturursunuz. Ün dediğimde iyi bir çetenin başına geçer ve kendi çetesini kurar, tıpkı Tommy Vercetti gibi. Şimdi Tommy Vercetti'de bunu aldık. Tommy Vercetti şehre geldi, Vice City'ye geldi ve burada bir sürü iş yaptı. En sonunda şehri ele geçirdi, düşmanlarını da öldürdü. C J de hem e, Crash ekibiyle mücadele etti hem de diğer çetelerle mücadele etti. Diğer iki şehirde büyük ailelerle mücadele etti ve en sonunda üç şehirde iş yapan bir iş adamına dönüştü. Bu tür hikayelerden bahsediyorum. H D evrene geldiğimizde yine Niko Bellic'e bakıyoruz. Niko Bellic de sefil bir adam olarak geliyor ve orada gitgide işler yaparak para kazanmaya başlıyor ve en sonunda da durumu iyi oluyor. Yani gidip de para durumuna bakarsanız Niko Bellic'in durumu da iyi. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Lucia karakterinden bu havayı aldım arkadaşlar. Neden derseniz G T A altının fragmanını izlerseniz Lucia karakterinin soygunlar yaptığını, Jason karakterinin de arkasında olduğunu vesaire görebilirsiniz. Yani hırslı bir kadın var karşımızda. Bundan dolayı Amerikan rüyasını gerçek anlamda yaşamak istiyor. Yani oyun ilerledikçe daha büyük işler yapacak bir kadın karakteri de dönüşebilir. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? G T A oyununda da bu havayı veren şeyler var bize. Bunu da G T A beşten anlıyoruz. G T A beşte arkadaşlar bildiğiniz gibi biz bayağı bir heist yapıyoruz, soygun yapıyoruz. Yani biraz daha soygun üzerine kurulmuş bir oyun oldu G T A beş. Bundan dolayı da G T A altıda da ben biraz bu mantığı sürdürmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Çünkü G T A Online'da da bu mantık çok beğenilmişti. Rockstar da tutan bir şeyin üstüne gidecektir bence. Ee, G T A altı da bunun için çok uygun bir oyun olacak. Hem hırslı bir kadın ana karakter hem de sürekli yapılacak büyük çaplı soygunlar. Yani bunların çapları da gitgide artacaktır. Bundan dolayı da ben Amerikan rüyasını yaşayacak, sürekli zenginleşmeye çalışacak, böyle rekabetçi, hırslı bir kadın ana karakter senaryo açısından görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bir de olumsuz taraftan bakalım.
Ben G T A altıda soygun olarak ilerleyeceğimizi ve zenginleşmeye çalışacağımızı düşünüyorum. Benim mantığım bu. Yani üç D evrendeki gibi Tommy veya C J gibi kendi çeteni kur, kendi işlerini kur gibisinden bir iş olacağını düşünmüyorum. Bir senaryo olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü H D evrenden itibaren artık bu iş gitgide soygun, e, düzenine ya da böyle sadece zenginleşme üzerine gitmeye başladı. Yani kendi yerel organizasyonunu kur, kendi çeteni kur, e, olayından G T A uzaklaştı. Ben bunu düşünüyorum. Eğer tekrar G T A buraya dönmek isterse diyelim. Lucia kendi çetesini kuracak, kendi organizasyonunu kuracak, işte kendi takaslarını kuracak vesaire vesaire. Bunu yapmak isterse burada sorun olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kadın bir, e, karakteri, kadın bir, e, çete liderini, e, diğer, e, karakterler, diğer N P C'ler diyelim ya da sizin anlayacağınız şekilde N P C'lerin dinleyeceğini düşünmüyorum. Yani oyun içinde gördüğünüz mafya, e, tiplemelerinin dinleyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü, e, biraz daha bu mafya liderliği güçle alakalı. Biraz daha böyle, e, nasıl desem, hem fiziksel güçle alakalı hem de böyle mental güçle alakalı. Mental güç tarafını halletse bile fiziksel güç tarafını halledemeyebilir sonuçta. E, her an, e, başka bir adam tarafından harcanabilir diye düşünüyorum. E, umarım dediklerimi anlamışsınızdır siz. Ben, e, en hafif tabirle böyle anlatmaya çalıştım. Yoksa daha, e, farklı şeyler de var kafamda anlatmaya çalışacağım ama, e, bunu bu şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi öncelikle videonun başında söylediğim gibi bu cinsiyetçi bir video değil. Ben de cinsiyetçi bir insan değilim. Hatta tam tersiyim yani. Bunların falan, e, neyse canlı yayınlara gelenler biliyor zaten arkadaşlar benim nasıl mentalde bir insan olduğumu. Şunu söyleyeceğim sadece arkadaşlar. Kadın, e, ana karakter olduğu için fiziki olarak biraz daha güçsüz olmasını bekleyebilirsiniz. Hatta arkadaşlar şöyle örnek vereyim. Max Payne ikide Mona karakteri vardı. O da muhteşem bir karakterdi. Hani birçok erkekten daha iyiydi. Hatta yani Max Payne iki oynayanlar ona çok hayrandı diye düşünüyorum. Orada da mesela Rockstar oyunu tasarlarken Mona'nın silah taşımasını biraz daha ağır yapmıştı böyle. Biraz daha zor taşıyordu Mona silahları. Hani böyle mesela M dördü alıyordu, biraz daha Max'e göre daha zor taşıyordu. Şimdi burada da mesela Lucia silahları nasıl taşıyacak? Ağır silahları nasıl taşıyacak? Bunlar hep bir soru işareti. Elbette diyebilirsiniz abi dünyada kadın asker yok mu? Bunlar da çok iyi silahlar taşıyabiliyorlar. Olabilir, haklısınız. Ama burada, e, yine de benim aklıma bazı küçük şüpheler var arkadaşlar. E, ağır silah kullanımı nasıl olacak? İşte mesela, e, Tommy minigun kullanıyordu mesela. Şimdi Lucia minigun kullanabilecek mi? Ağır bir silah çünkü. Vesaire vesaire. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir sizlere. Aslına bakarsanız önümüzde iyi bir örnek var. Kendisi ana karakter değil ama G T A serisi içerisinde üç D evrende önemli bir yer tutuyor. Catalina karakteri. Catalina karakteri benim daha demin söylediğim çetenin başına geçemez kısmını bile aslına bakarsanız, e, gerçekleştirmiş bir karakter. Şöyle izah edeyim. San Andreas'tan sonra G T A üçte gidip Kolombiyalı kartel çetesinin liderliğini alıyor Catalina. Yani benim söylediğim o tezi çürütmüş oluyor. Ama dediğim gibi ana karakter değil Catalina. Bunu nasıl yapacak? Ee, Lucia göreceğiz. Eğer böyle bir senaryo olursa ki ben olacağını düşünmüyorum. Artık G T A o, e, şey durumundan, hikaye kavramından çıktı bence. Tamamen artık zenginleşme içerisinde.
Ondan dolayı da şunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Catalina karakteri hem güçlü, hem hırslı, hem de psikopat bir karakterde. Şimdi biz ana karakterimizin psikopat olmasına Trevor'dan da biraz alışkınız. Ama onunla empati de yapmak istiyoruz ara sıra da. Tamamen psikopat bir ana karakter de olmasını istemiyoruz. Zaten trailer'dan izlediğimizde ana karakterin çok da psikopat olmadığını gördük. Normal bir insan. Sadece soygunlar yapan hırslı bir kadın. Yani Catalina'ya bir yönden benziyor. Hırslı olması ve e, sürekli olarak böyle bir bir şeyler kovalaması, bir zenginlik kovalaması yönünden benziyor arkadaşlar. E, bunu da açıklamak istedim. Çünkü Catalina örneğini de bence e, bir şekilde aklımıza canlandırmalıyız. Çünkü Catalina da daha önce söylediğimiz gibi G T A evreni içerisinde önemli bir kadın karakterdi. Arkadaşlar videomuzun sonuna burada geldik. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce doğru bir karar mı kadın ana karakter kullanmak? Ve kadın ana karakterle neler yapabileceğiz? Nerelere gidebileceğiz? Hikaye nasıl ilerleyecek? Bunları yorumlara yazın. Teorilerinizin hepsini yorumlara yazın. Beni eleştirdiğiniz konular olursa onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte senin şu dediğine katılmıyorum, bu dediğine katılıyorum vesaire diyerek e, bunları e, aşağıda bir G T A muhabbeti çevirerek gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Umarım dediğim gibi videodan keyif almışsınızdır. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beni maddi olarak desteklemek isterseniz de süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.